Arkadaşlar merhaba. Bugün on iki Şubat Cumartesi A B D Gulfstream Park Hipodromu'nda dokuz koşuluk bir program var. Yedili Plase'nin ilk ayağı yirmi elli sekizde üçüncü koşuyla başlayacak bir opsiyonel satış koşusu. dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte bir koşu. Ee, koşuya baktığımızda koşu yirmi beş bin dolarlık bir şartlı satış koşusu. Toplam ikramiyesi altmış bir bin dolar olan iki numaralı Mille Fuelle Tyler Gaffalione ile start alacak. Fazla koşmamış bir isim. Ee, yaklaşık iki yüz seksen sekiz gün sonra start alacak. Son dört startında iki tane grup iki koşuda ikincilikleri var. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Grup iki koşular, e, bin yedi yüz ve bin sekiz yüz metre kum pistte grup iki koşular. Dolayısıyla William Mott'un antrenesindeki iki numaralı Mille Fuelle Tyler Gaffalione ile, ile yedili plasenin ilk ayağında önereceğim tek isim. İkinci altılı ganyanın ilk ayağı bir maiden koşuyla başlıyor. üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre tapeta pistte koşulacak bir maiden satış koşusu. Koşuda dokuz isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu on altı binlik bir maiden satış koşusu, toplam ikramiyesi yirmi üç bin dolar olan üç numaralı Lemonade Lady Tyler Gaffalione ile start alacak. Kariyerin ilk startında bin metre çim pistte kırk binlik bir maiden satış koşusunda yarım boy farkla ikinciliği olan bir isim. üç numaralı Lemonade Lady. altı numaralı Let's Run two, Luis Saez'le kariyerinde ilk kez start alacak olan bir Run Epi yavrusu. Son olarak da dokuz numaralı Vello Becha, Veloce Bella, Junior Alvarado ile yine kariyerinde ilk kez start alacak olan bir isim. İkinci altılı ganyana ilk ayağında önereceğim son isim. üç, altı ve dokuz ilk ayaktaki önerilerim. İkinci ayak bir Gulf Stakes koşu, e, grup üç koşu, bin metre çim pistte dört yukarı İngilizlere mahsus Gulfstream Park Turf Sprint Stakes koşusu. Koşuda yedi isim start alıyor. Burada da yedi numaralı Gear Jockey Luis Saez ile tek olarak önereceğim isim, yüz on handikap puanına sahip bir isim. Koşuya baktığımızda koşu yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir grup üç Stakes koşu. yedi numaralı Gear Jockey Luis Saez ile start alacak. Son dört startında bin yüz metre çim pisti bir üç grup bir seksen bin dolarlık bir şart satış koşusunu kazanıyor. bir sıfır üç sıfır altı derecesiyle. Bir önceki startında da bir grup üç koşuyu kazanıyor. bin iki yüz metre çim pistte bir sıfır yedi doksan derecesiyle iki buçuk boy farkla. Dolayısıyla bu koşu için biraz e, ağır kalıyor. E, günün teki olarak önerebileceğim bir isim e, yedi numaralı Gear Jockey, Twirling kendi yavrusu.
İkinci altılı ganyan üçüncü ayağı bir maiden satış koşusu. üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin üç yüz metre kum pistte start alacak. Koşuda on bir isim start alıyor gördüğünüz gibi. Koşuya baktığımızda koşu otuz otuz beş bin bandında bir maiden satış koşusu. otuz beş bin dolar toplam ikramiyeli bir koşu. Biraz fazla isim yazacağız burada. Luis Saez de start alacak olan altı numaralı South Pacific, Todd Pletcher'ın antrenör ettiği bir isim. Practical Joke yavrusu, kariyerin ilk startında ilk önereceğim isim. Daha sonra on bir numaralı Queen Cupid Angel Arroyo'yla start alıyor. Son startında bin dört yüz metre kum pistte bir ikinciliği var. Cupid yavrusu. dokuz numaralı Chestnut Checkers Corey Lanerie ile start alıyor. Ee, Queen Cupid'in ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var son startında. Favori olduğu bir koşu. Ondan önce de son altı startında tamamında tabelada yer bulmuş bir isim. dört numaralı Grandma's Pudding Tyler Gaffalione ile start alıyor. Kariyerinde ilk kez start alacak. beş numaralı I Said Hey Michael Vasquez ile start alacak olan bir isim. Üç grup koşulardan bu koşuya geldiğini söyleyebiliriz. İki isim daha yazacağız buraya. iki numaralı Adios Babe Emisael Jaramillo ile ve on numaralı Oaxaca Junior Alvarado ile şans verdiğim son isim. İkinci altılı ganyan üçüncü ayağındaki maiden koşuda. Dördüncü ayak dört yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre tapeta pisti bir satış koşusu. Koşuda on iki isim start alacak. Ee, koşuya baktığımızda koşu on on iki bin beş yüz bin bandında bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi yirmi dört bin dolar olan. Buradaki sıralamamız da şu şekilde. üç numaralı Gonna Be Epic Luis Saez ile start alıyor. Son startında, e, daha doğrusu iki önceki startında altı Kasım'daki e, on iki bin beş yüz bir maiden koşuyu bin altı yüz yetmiş metre tapeta pistte bir kırk üç yetmiş derecesiyle üç boydan fazla bir farkla kazanıyor. Daha sonra on iki bin beş yüzlük satış koşularında bir üçüncülüğü bir de ikinciliği var. bin altı yüz yetmiş ve bin yedi yüz metre tapeta pistlerde üç numaralı Gonna Be Epic Luis Saez'le şans verdiğimiz ilk isim. Daha sonra e, Sweeney's Cat var. dört numaralı Junior Alvarado ile e, Gonna Be Epic'in ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Bir önceki startında, son startında da bin altı yüz yetmiş metre tapeta pistte bir ikinciliği var. Luca Panici ile bugün Junior Alvarado ile start alıyor. Bir numaralı Conglomerate Tyler Gaffalione ile start alıyor. bin yedi yüz metre tapeta pistteki kariyerinin son startında on altı binlik bir maiden satış koşusunu favori olduğu koşu bir kırk beş altmış yedi derecesiyle kazanıyor. Chad Brown'un antrenör ettiği bir isim. Lemon Drop Kid yavrusu. Bir numaralı Conglomerate. beş numaralı Spin Rate Corey Lanerie ile şans verdiğim diğer bir isim. Ee, iki numaralı Skywalking Julien Leparoux'la start alıyor. Limes Web yavrusu iki numaralı Skywalking. on bir numaralı Big Blue Angel Arroyo'yla şans verdiğim diğer bir isim. İki isme daha yer vereceğiz burada. sekiz numaralı Small Reason Marcos Menenes'le ve on numaralı Joe Phillips Michael Vasquez'le şans verdiğim son isim. O da bin yedi yüz metre çim pistteki kariyerinin son startında on altı binlik maiden koşuyu kazanıyor bir kırk üç seksen bir derecesiyle. Geldik ikinci altılı ganyanın beşinci ayağına. E, Ladies Turf Spring Stakes dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin metre çim pistte start alacak. Koşuda yedi isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. iki numaralı Miss J. McKay, McKay Tyler Gaffalione ile start alıyor. E, son iki startında bin iki yüz metre, bir önceki startında bin iki yüz metre kum pistte üst grup bir şartlı satış koşusunu, seksen binlik bir şartlı satış koşusunu yarım boy farkla kazanıyor. bir sıfır dokuz on altı derecesiyle son startında da bin metre çim pistteki bir black type koşuyu elli beş seksen altı derecesiyle bir buçuk boy farkla Tyler Gaffalione ile kazanıyor. Bugün de aynı jokey ile start alacak. Christophe Clement'in antrenör ettiği iki numaralı Miss J. McKay. Büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. Ben yanına iki isim daha ekleyeceğim. dört numaralı Gordian Moon, Luis Saez'le. Onun da koşu performansı oldukça güzel. Ee, bin yüz metre çim pistteki kariyerin ilk startını kazanıyor. bir sıfır üç seksen iki ile altmış iki binlik bir maiden koşu. Favori olduğu koşu. Son startında yine favori olduğu koşu yetmiş iki binlik bir şartlı koşu. bin iki yüz metre çim pistte bir sıfır yedi doksan yedi derecesiyle kazanıyor. E, dört buçuk boy farkla. E, iki bin yirmide ve iki bin yirmi bir yılında birer kere start almış bir isim. Bugün e, üç yüz sekiz gün sonra start alacak bu isim. Son olarak da altı numaralı Miss Aromat, Julien Leparoux'ta şans verdiğim son isim. E, bir önceki startında altmış iki bin beş yüzlük bir e, şartlı satış koşusunu bin metre çim pistte elli beş sıfır üç derecesiyle üç boy farkla kazanmış favori olduğu koşu. Geldik altılı ganyanın son ayağına, ikinci altılı ganyanın son ayağına. üç yaşlı İngilizlere mahsus e, bin altı yüz metre kum pistte bir maiden koşu. Koşuda on isim start alıyor. Burada da e, her ikisi de Todd Pletcher'ın antrenör ettiği on numaralı Charge It ve dört numaralı Enough Already şans verdiğim isimler arasında. Koşuya baktığımızda koşu altmış bin dolarlık orta grubun biraz üzerinde bir maiden koşu. on numaralı Charge It Luis Saez de start alıyor. Son startında oldukça son düzlükte önde götürdüğü koşuyu son anda boyun farkıyla kaybediyor. Favori olduğu koşu.
bin altı yüz metre kum pistte altmış binlik bugün koşuyla aynı değerde bir maiden koşu. Bir Tapit yavrusu. Todd Pletcher'ın antrenör ettiği on numaralı Charged büyük bir ihtimal bugün favori çıkacaktır. İkinci önereceğim isim kariyerinde ilk kez start alacak olan dört numaralı Enough Already. O da Todd Pletcher'ın antrenör ettiği yine bir Tapit yavrusu. Bu iki Tapit yavrusu arasında geçer gibi gözüküyor bu koşu. Avustralya ve Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız x p racing nokta com web sitemiz var. Bu web sitesinden faydalanabilirsiniz. Bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı ganyan şablonuna geçmeden önce x p racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlongu kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili atın galobunu, e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın, e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra, e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında, e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da, e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili, e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in, e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'a tıklamak suretiyle.
They turn in with a Cairo Kid in front still. A Cairo.
E, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim.
İkinci altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızda mutlaka ekleyin derim. Ee, ilk ayak ikinci altılı ganyanda bir maiden satış koşusuyla başlıyor. üç numaralı Lemonade Lady, altı numaralı Let's Run, Let's Run two ve dokuz numaralı Velosa Bella. İkinci ayakta yedi numaralı Gear Jockey bu grup üç koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Sonraki üçüncü ayakta altı numaralı South Pacific, on bir numaralı Queen Cupid, dokuz numaralı Chestnut Checkers, dört numaralı Grandma's Pudding, beş numaralı I Said Hey, iki numaralı Adios Babe ve on numaralı Oaxaca. Dördüncü ayakta üç numaralı Gonna Be Epic, dört numaralı Sweeney's Cat, bir numaralı Conglomerate, beş numaralı Spin Rate, iki numaralı Skywalking, on bir numaralı Big Blue, sekiz numaralı Small Reason ve on numaralı Joe Phillips şans verdiğim isimler arasında. Beşinci ayak iki numaralı Miss J. McKay favori çıkar büyük bir ihtimal. dört numaralı Guardian Moon ve altı numaralı Miss Orment'te diğer şans verdiğim isimler. Son ayakta da Todd Pletcher'ın antrenör ettiği Cupid ya, e, Tapit yavruları on numaralı Charged ve dört numaralı Enough Already, Luis Saez ve Emisael Jaramillo ile şans verdiğim iki isim bu maiden koşuda. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Hepinize mutlu bir cumartesi günü diliyorum. Yarınki Gulfstream Park yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.